Selam. Ankara Feridun Çelik Mahallesi'nde sokaktan gelen bir bayan bu şekilde buradan nasıl oluyorsa buradan uçuyor. Karşı binaya giriyor. Görüyorsunuz. Kaldırımdan uçup binanın alttaki dükkanına giriyor.
Sabah dükkanda oturuyorduk. Birden bir gürültü geldi. Şu arkadaki yerde oldu kaza. İlk başta araba içeriden dışarı yanlışlıkla çıktı sandık ama öyle değilmiş. Kadın frene bastım diyor, fren tutmadı diyor ama öyle bir şey yok. Fren yeni büyük ihtimal gaza basmış. Hiç fren izi de yok zaten. Onun hızıyla kaldırımdan sekip yukarıya çıktı. Araba da tam askıda kalmış zaten. Hani gittik arabayı tuttuk. Kadınla çocuk, yanında da bir tane çocuk vardı. Çocuk indi. Çocuğun işte sadece şurası kesilmiş. Yabancı uyruklular zaten. Türk değiller. Yok, herhangi bir yaralarda ciddi bir durum yok. Hepsi iyi durumda.